Bugün günümüzde aslında tartışması çok fazla artan, hele ki Samsung'un son modelleriyle birlikte çok fazla tartışmaya yol açan bir soruya, bir tartışmaya cevap niteliğinde video çekeceğiz. Şimdi elimde görmüş olduğunuz üzere bir adet Samsung cihaz, yani bir Android cihaz, bir adet de Apple cihaz, yani iOS. İkisi de neredeyse yakın fiyatlara sahip. Yani şurada bir Galaxy A otuzumuz var. Tabi videomuzda bunun özelliklerinden gitmeyeceğiz. Android olsun, hani Android'e örnek gösterebilirim diye bunu seçtim. üç dört bin lira arası gibi fiyat biliyorum yani. Öyle bir şeylerde. Bu da aynı. Neredeyse fiyatları birbirine yakın. Yani bunu alacağınız fiyatlara iPhone yedi Plus'a da sahip olabilirsiniz. Şimdi asıl konumuz şu. Ne seçmelisiniz? Ne almalısınız? Kimisi diyor ki Android daha iyi. İşte Android'de yeni gelen yapay zeka özellikleriyle birlikte. Kimisi diyor ki yapay zeka özelliğine gerek var. iOS işte daha akıcı, daha iyi video çekiyor, daha iyi fotoğraf çekiyor, daha hızlı gibi şeyler var. Android kullanan Android övüyor, Apple telefonları kullanan iOS'u övüyor. E şimdi ne yapacağız? Hangisini alacağız? Aslında olay çok basit. Yani ikisinin de ne yaptığı, ne yapabildiği zaten açık ortada. Cevap da çok basit. Şimdi Samsung'un S yirmi beş Ultra çıkardı. Şu anda son piyasada olan cihazı S yirmi beş Ultra. Evet, güzel bir telefon. Reddetmiyorum. Yapay zeka ile birlikte güzel işler çıkarıyor. Bir fotoğraf çektiğinizde açıyorsunuz telefonu, bir fotoğraf çekiyorsunuz. Arkadaki şeyi hemen siliyor. Çok başarılı bir şekilde. Şunu da kabul edeceğim. Apple'ın yapay zekasından bile şu anda izlediğim videolarda gördüğüm kadarıyla daha iyi işler çıkarıyor. Şu anda iki son modelde alıp önümde test etme şansım olmadı. Ancak gördüğüm kadarıyla güzel işler çıkarıyor. Ama ben şahsen olsam Apple'ın şu anda son model cihazı iPhone on altı Pro Max. Samsung'un S serisi zaten şu anda çok beğeniliyor. S yirmi beş Ultra hangisini alırım? on altı Pro Max alırım. Neden? İşte Android tamam, güzel. Yani şu anda zaten ikisi de aynı fiyat diyoruz. Ama bunda geniş açı var. Yani bir nokta beş x iki kamera olmasına rağmen yedi Plus'ta yok. Ben hangisini alırdım? yedi Plus alırdım. <laughs> Evet, bunda daha iyi bir özellik var ama niye yedi Plus alıyorum? Çünkü cihazı tercih etme nedenlerinize bağlı. Yani aslında konu çok açık ve net. Birisi çok daha fazla şey yaptığını gösteriyor ama kaliteli yapamıyor. Birisi de sadece kaliteyi yapabileceği işleri yapıyor. Olay aslında çok açık ortada. Neden? Şu anda bu telefonu alıp hatta yedi Plus'tan daha ucuz fiyatlar alıp işte fotoğraf çekerim, video çekerim. Şurada da göstereyim sizlere de. İşte şöyle şuradan geniş açısı var. Videoda bile sıfır nokta beş x'i var. Normali var. Fotoğraf çekebiliyorum. Evet, bunu yan açı olarak kullandığım zamanlarım da oldu videolarımda. yedi Plus'ımıza geldiğimizde yedi Plus'ımızda şöyle göstereyim. Fotoğraf menümüz var. sıfır nokta beş yok. Video menümüz var. sıfır nokta beş yok. Şöyle. Peki ben niye yedi Plus dedim? Çünkü benim beklentim farklı. Ben bu telefonda çektiğim videoları YouTube'da yayınlayamam. Kötü çekiyor. Açık söyleyeceğim, kötü çekiyor. Şu anda Full H D video çektiğini söylüyor ama çektiğimde bu telefonu şöyle oynatsam bile bunu ya Android olduğunu çocuğa göstersem bile anlar. Çektiğinizde aslında o parlayan ışıklar, videonun hafif böyle donarak ilerlediğini hissedebilirsiniz. Samsung'un şu anda son modelleri bile emin olun Apple'dan daha iyi videolar çekemez. Apple'ın son modeliyle karşılaştırdığınızda kimse kalkıp diyemez ki Android Apple'dan daha iyi videolar çekiyor. Çekemiyor. Tam fotoğrafta yarışabilir bu arada. Fotoğrafta evet, şu anda bütün markalar Apple'la yarışabilir. Hatta Samsung'un daha iyi işler çıkardığını bile görmüş olabilirsiniz. Çıkarabilir. Fotoğrafta çıkarabilir. Ama önemli olan video stabillik önemli. Siz video izlerken kasarak ilerlediğini mi görmek istersiniz yoksa stabil bir şekilde mi? Şu anda S yirmi dört Ultra, S yirmi beş Ultra yüz x'ten fazla zoom yapıyor. Niye yüz x zoom yapayım ki? Yani buradan orayı çok net bir şekilde görsem ne değişecek ki?
Aslında beklentileriniz olması gerekiyor. yüz x zoom'u şu anda alıp da günlük hayatında verimli bir şekilde kullanan kaç kişi var? Dışarıda ayı gördüğünde aya zoom yapmaktan veya dışarıda bir minare gördüğünde minarenin içine bakmaktan veya dışarıda bir insan gördüğünde o insanı yakından görmeye çalışmaktan başka o kameralarla ne yapanlar var ki? Apple bunu koymuyor. Niye koymuyor? Gerek yok. Ha, ilk getirecek mi? Me- mecbur getirecek. Bir süre sonra artık bakacak ki bütün markalar yaptı. O da şu an yapacak en iyisini yapacak. O zaman da herkes Apple'ı beğenecek. Çünkü Apple yaptığında en iyisini yapmış olacak. Apple mesela yıllarca Type-C'yi getirmedi. Lightning şarj girişi. Zorlanıyor muyduk? Bazen evet, yani bir yere gittiğinizde mecburen yanınızda farklı bir kablo götürmeniz gerekiyordu. Ama bu da neye vesile oluyordu? Farklı bir kişilik oluyorsunuz. Yani farklı bir insansınız. Herkesin şarj ettiği kabloyu kullanmıyorsunuz. Farklı bir kablo. Bu güzelliği de var, zorluğu da var. Apple sonra ne oldu? Onun bunun bastırmasıyla Type-C getirdi. E, kötü mü oldu? Yok, artık tek bir kablo ile işimizi görebiliyoruz. Apple'ın kutusundan çıkan o kabloyu alıp hem cihazımızı şarj ediyoruz hem de farklı cihazları da şarj edebiliyoruz. Güzel oldu mu? Oldu. Olmasa olur muydu? Olurdu. Sonuç olarak bundan şikayetçi değildik. E şimdi hız konusuna gelince açık söyleyeceğim. Bir Android beş defa on defa donuyorsa Apple maksimum bir defa takılırsınız, o da çok nadir. Apple cihazlar çok stabil. iOS işletim sistemi şu anda yeni güncellemelerle birlikte sürekli akıcı hale gelmeye devam ediyor. E Android? Android'e şu anda istediğiniz her şeyi kurabilirsiniz. Sizin sisteminize isteyen herkes girebilir. Bu bir açık, yani isteyen bir telefon alıp içerisinde Android sürümünü kurabilir. Ama iOS, iOS'u kuramazsınız. Şifresini kırabilen yok. Ya var şu anda mesela işte iCloud kilidi açma falan. Bunlar basit işler. Tamam, telefonu açıyorsunuz ama bilgiye ulaşamıyorsunuz. iCloud şifre kırıyorsunuz, ne oluyor? Sim tanımıyor. O olmuyor, bu olmuyor. E, Android'de çok basit. Sıfırlayın, bütün her şey gitti. Cihaz açıldı, kullanıyorsunuz. Bununla mesela şifre var şu an. E, açayım, sıfırlayayım. Şu tuşlardan bildiğiniz üzere recovery moduna girerek sıfırlayabilirsiniz. E ne oldu? Cihazı kullanıyorum. Şu telefon şifreli bir şekilde çalındı diyelim. Bu telefonu kullanamazlar. Bu telefon hiçbir işlerine yaramaz. Parça olarak satabilir. yedi Plus olsun, sekiz olsun, X olsun, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı olsun. Hangisini çalarsa çalsınlar. Kişi de bilecek ki bu cihazı kullanamaz. Ne yapacak? Ya anakartını değişip kullanacak ya da anakart harici diğer bütün parçaları satacak. E bir Android telefonunuz gitti. Kurtarma yolu çok basit. iOS tarafına baktığımızda evet, kısıtlamalar çok fazla. Yurt dışından aldığınızda e-mail artık atamıyorsunuz. Farklı yollar var tabii ki de, ancak yani ne kadar güvenebilirseniz. İstediğiniz her şeyi kuramazsınız. Size apaçık bir dünya vermiyor. Kendi dünyasında bir özgürlük veriyor. Ya aslında kendine özgü bir güvenli dünya kuruyor. Sizi o dünyada barındırıyor iOS işletim sistemi. Ancak Android işletim sisteminde size apaçık bir dünya veriyor. İstediğiniz her şeyi indirebilirsiniz. İstediğiniz her şeyi kurabilirsiniz. Bununla birlikte virüsleri de kuruyorsunuz. Zararlı uygulamaları da kuruyorsunuz. Ve işin sonunda doğal olarak bu cihaz artık kasıp donuyor. Peki ben videonun başında neden iOS dedim? Neden Apple cihaz alırım dedim? Ben video çekiyorum YouTube kanalıma. E, Apple daha iyi video çekiyor. Daha stabil. S yirmi dört Ultra'da şu anda ben kalkıp zoom yaptığımda bir x'tesiniz, on x'e geçiyorsunuz, yüz x'e geçiyorsunuz, farklı kameralara geçtikçe renkler değişiyor. Ağaç buradayken bir anda bu tarafa kayıyor. Görüntü açıkken bir anda koyulaşıyor. Koyuyken açık açık oluyor. Bir adama yaklaştırıyorsunuz. Android'in diğer modellerinde de aynı bu arada. Yani birine yaklaştırıyorsunuz. Adam ilk başta ekranda işte şurada. Yakınlaştırırken adam sola kayıyor. Önemli olan stabillik. yüz x zoom'u yapabilirsin. Tamam, başarılı. Ama sen bana stabillik sundun mu? Hayır. Apple cihazlarda şu anda son model cihazlara bakın. Ne kadar yakınlaştırırsanız yakınlaştırın. O görüntü hep aynı, renk aynı, netlik aynı, kayma oranı yine eşitleniyor. Cihaz bunu kendisi başarabiliyor. E ne olacak? Apple yüz x getirecek mi? Zoom'u getirecek. Daha iyi mi yapacak? Evet. Yapay zeka kısmında Apple şu anda geride mi? Geride. Ancak günümüzde son model Android telefonları kullanıp yapay zekayı günlük hayatında ne kadar kullanıyorsunuz? Yani açık söyleyeyim, yapay zeka araçlarını ben telefonumda nadiren kullanırım. Ben genelde bilgisayarımda kullanıyorum. Dışarıda yolda yürürken ben hiçbir zaman yapay zekayı şu an çok lazım demedim. Gerektiği zaman da zaten piyasada şu anda herkesin kullandığı ChatGPT uygulaması var. Basın oradan istediğiniz fotoğraf atın, size anlatıyor. Konuşun, konuşabiliyorsunuz. WhatsApp'tan yazışabiliyorsunuz. Telefon numarasından arayıp konuşabiliyorsunuz. E halbuyken ben neden bir telefonda sırf yapay zeka var diye gidip onu seçeyim? Çünkü pişman olacağım biliyorum. E şimdi videolar var. Apple'ı bıraktım, işte Android'e geçtim. Çok fazla şu anda ünlü YouTuber'lar bile yaptı yani, o tarz videoları çektiler. Yani neymiş işte elmayı bırakıyor, Android'e geçiyor, Samsung'a geçiyor. Tamam, geçebilirsin ama o geçtiğini yayınladığın videoyu neyle çekiyorsun? Android'le mi? Apple'ı kötülüyor. Niye kötüymüş? Yapay zeka daha geride. Evet geride. Daha az zoom yapıyor. Evet daha az zoom yapıyor. Android çok daha rahatmış. Evet Android'de daha apaçık bir dünyanız var. O da doğru. E sen Apple'ı tamamen bıraktın mı? Hayır. Bir cebinde hala Apple telefonla geziyor. Bir cebinde Samsung, bir cebinde Apple. Şu anda ben de gördüğünüz gibi bakın Android'i size savunabilirim. Niye? Çünkü Apple cihazım var. Orada var, burada var, burada var. Her yerde Apple cihazım var. Ben zaten Apple ekosisteminden çıkamıyorum. Ama Android'i size şu anda yüceltebilir miydim? Evet. Daha iyi zoom yapıyor, daha iyi kamerası var, daha açık bir dünyaya sahipsiniz, daha iyi bir ekran var falan filan deyip sizi ona özendirebilirdim. Kötü değil, güzel. Ama gereksiz fazla özellik var. Yani o fiyatının arkasında yatan özellikler ben hiç savunmuyorum. Şu anda bana savunuyorlar. İşte neymiş? Daha büyük bir ekran, daha iyi kamera, daha iyi bir ekran. Evet de bir tane video çekerken dona dona çekiyorsam ben o videoyu niye çekeyim ki? E şimdi bu inceleme videolarını, karşılaştırma videolarını çekenler de Apple ekosisteminden tamamen çıkıyor mu? Yok. iPhone on altı serisini beğenmeyip siz Android'e geçtiniz. Apple'ı beğenmeyip geçmediniz ki. Apple şu anda on yedi versiyonu çıkardığında, işte iPhone on yediyi çıkarttığında ne yapsın? Yapay zekayı tamamen getirsin. Mükemmel bir şekilde kullanabilin. E hepiniz zaten direkt ona geçeceksiniz. E kullanıcı, sizde para var, siz alabiliyorsunuz. Peki kullanıcı nasıl alacak? Ben aldım diyelim. Şu anda param yok. O videoyu izledim. Android'i tercih ettim. Aldım, telefon kasacak, donacak. Bunları kabullenin. yüz x zoom var. Hayatımda belki de bir günde maksimum bir defa kullanacağım. Bu da eğlence amaçlı. Sırf yani var diye şöyle açıp zoom yapacağım. Onu da geçtim. Daha hızlı şarj olacakmış. Vallahi şu anda yirmi watt bile bana yeterli geliyor. Evet, daha hızlı şarj önemli ama şu anda yirmi watt bile hızlı şarj ediyor. Her yer zaten şu anda kablo, powerbank. Yanınızda bir tane powerbank taşımak çok zor olmamalı. Ki Apple'ın şu anda yüksek Modelleri şarjı dayanıyor bu arada, gidiyor. E size bunu özendiren adam Apple'a döndüğünde siz dönebilecek misiniz? Hayır. E ne oldu? Kandırıldınız. Apple'ın şu anda tek eleştirilen konusu gerekli özellikleri daha geç getirmesi. Mesela kamera on iki megapiksel hep eleştiriliyordu. Apple ne oldu? Zorunda kaldı. kırk sekiz megapiksel getirdi. E ne diyordu adam? Daha geniş büyük bir sensör kullanan, daha fazla ışık alsın. O telefon size zaten iyi bir şey sunuyor. E burada eski bir Apple'ın var. Arka kamerası sekiz megapiksel olan telefon şu anda burada şu gördüğünüz videoları çekebiliyor. Düşük ışıkta. Şu anda akşamüstü, akşam oluyor neredeyse. Bu videoyu çekebiliyor. E Apple haklı. Daha büyük bir sensör kullandı. Daha bir düşük bir megapiksel kullandı. Daha iyi videoları çekiyor. Bu telefondan daha iyi video çekiyor. Bunun megapiksel değeri daha yüksek. E ben olsam şu anda Apple on yedide de yapay zekayı geliştirmesin, on sekizde de geliştirmesin, on dokuzda da geliştirmesin, yine alırım. Çünkü yapay zeka artık her yerde ulaşabiliyorsunuz. O kadar yaygın bir hale geldi ki istediğiniz her uygulamadan, her şeyden yapay zekaya ulaşabiliyorsunuz. Bu yüzden ben şunu söyleyebilirim. Alıştığınız ekosistemden gidin. Çünkü bu gittiğiniz yolda farklı hiçbir şey yok. Apple olduğundan daha kötü bir duruma da gelmedi. Android olduğundan daha iyi bir duruma da çıkmadı. Sadece ekstra özellikler ekleyerek daha cazip bir hale getirdi kendini. Kamera hala aynı. Video stabilliği hala aynı. Evet ya, Android'in son modellerinde tabii ki de daha iyi olacak. Yani bu telefondan yola çıkarak Android'i kötüleyemem. Evet, S yirmi dört Ultra, S yirmi beş Ultra güzel, çok güzel, harika bir telefon. Ama Apple'dan daha iyi mi benim için? Hayır. Beklentimi karşılamıyor. Bu yüzden ben o işte ünlü YouTuber'ların, teknoloji editörlerinin çektiği o videoları tamamen gereksiz buluyorum. Size de önerim, eğer Apple ekosistemindeyseniz sırf yapay zeka var diye Android'e geçmeyin. yüz x zoom var diye Android'e geçmeyin. Daha büyük bir ekran var diye Android'e geçmeyin. Daha hızlı şarj oluyor diye Android'e geçmeyin. Apple bunların gerisindeymiş gibi görünebilir ancak şu anda günümüzde de gördüğümüz gibi bir şeyi yapınca tam yapan bir marka. Kötüsünü yapmayı sevmeyen bir marka. Bu yüzden videoyu da çok uzatmayacağım açıkçası. Androidçiyseniz, Android'i seviyorsanız, hayatınız boyunca Android kullandıysanız Android kullanın. Ama hayatım boyunca Apple ekosistemindeki cihazları kullandım. Benim gibi Apple'dan devam edin. Çünkü o incelemeyi yapıp Android alın diyen YouTuber'lar bile telefonla video çekmesi gerektiğinde eğer Apple cihazı tercih ediyorsa kesinlikle Android cihaz almak, Apple'dan geçip Android almak yanlış bir karar. Yine de beklentiniz neyse beklentinize göre değişebilir ama ben olsam Apple ekosistemindeysem Apple ekosisteminde kalırım. Android ekosistemindeyseniz zaten o açık dünyaya alışmışsınızdır. Apple'ın sizi sıkması hoşunuza gitmez. Apple'da kalın. Android'de kalın. Video bu kadardı. Örnek Android cihazlarla günümüzdeki son model yarışmayı biraz eleştirdik gibi oldu. Ama dediğim gibi benim gözümde yüksek modellerin karşılaştırılarak Android'in övülmesi yanlış. Çünkü açık soruyorum, bir kendinizi bir eleştirin. Gün, bir günlük hayatınızda normal bir kullanıcı için söylüyorum bunu. Kaç defa yapay zeka özellikleri kullanıyorsunuz? Mesela kaç defa şu işte gimbal var. Bunun fotoğrafını çekip bu neymiş diye bana söyle diyorsunuz Android'de. Kaç defa o yüz x zoom ya bu benim hayatımı kurtardı diyorsunuz. Bunları bir kafanızda düşünerek ilerletin. Çünkü ben yüz x zoom gereksiz yani. Ne gerek var, ben buradan ileriyi görsem ne olacak? Ya şu mesela şurada giden arabanın ben içindeki adamı görsem ne değişecek ki? Niye bunun için para vereyim? Niye bunun için daha fazla para verip Android ekosistemine gireyim? Bana göre gereksiz. Ancak yine de son karar kullanıcının. Ben dediğim gibi gittiğiniz yol neyse o yoldan devam edin. Çünkü iki markada farklı şeyler yapıyor gibi görünse de aslında ikisi de aynı yoldan gidiyor. İkisi de kendi yolunu savunuyor. Birisi bütün özellikleri erkenden getiriyor. Daha iyiymiş gibi gösteriyor. Birisi de çok bekleyip en sonunda en iyi şekilde özellikleri getiriyor. En gerekli zamanda getiriyor. En iyi kullanacak zamanda getiriyor. Bence zaten olması gereken de o. Şu anda ben aslında bütün özelliklerin, ya yapay zekanın bu kadar insanların kolay erişebileceği bir seviyede olmaması gerekiyor. Yani bir telefondan yapay zekanın bütün özelliklerine erişmememiz gerekiyor. İyi yönleri kadar tehlikeli yönleri de var. yüz x zoom. Herkesin elinde yüz x zoom yapan bir telefon olmaması gerekiyor. Niye birisi benim penceremden içeriği görsün de beni izlesin yüz x zoom'la? Niye ben yolda giderken birisi ta ileriden bana zoom yapıp beni çeksin? Niye? E böyle şeyler olunca da aslında konuşacak çok şey de var. Bu yüzden karar yine sizlerin ama ben iOS işletim sistemini kullanan biriyim. Android telefonları da kullanıyorum ama ben devam etsem, seçsem Apple cihazlar seçerim. Karar sizin. Yine de siz düşüneceksiniz. Siz ben neyi kullanırım, neyi kullanmam diye düşüneceksiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım aklınızdaki sorulara bir nebze cevap olmuştur. Görüşürüz. Bay bay.